Ay canım, şu otelin önünde rica edeyim. Ne kadar tuttu?
On milyon hanımefendi.
Buradan alır mısın canım?
Tabii. Bir saniye, hemen paranızın üstünü veriyorum hanımefendi. Şuradan çıkaralım. Heh. Bozuklar nerede ya? Heh, şurada. Heh. Buyurun para üstünü hanımefendi. Heh.
Rica etsem şu valizi odaya kadar çıkarır mısınız?
Tabii canım, ne demek. Buyurun.
Kafama tüküreyim. Ah kafama tüküreyim. Kafama tüküreyim ya
Kız Sultan ne yaparsın?
Aa, ne
kafama.
Delirdin mi? Dur.
yaparsın be? Aa, tozuttu kız ha.
Yapma gelinim.
Siz karışmayın ya.
Yapma.
Allah.
Ben bu kafayı duvara vura vura parçalamazsam içim rahat etmeyecek.
Aa.
Çekilin.
Ya yok. Ya Sultan, Sultan dur dur.
Sultan niye vuruyorsun kafanı be?
Aa, yürü yürü yürü.
Aa, kız otur be şuraya. Ay.
Otur.
Ferhat evlendiğimizde anandan uzak bir yere taşınalım demişti.
Bakayım.
Hı hı.
Anan bizi rahat bırakmaz şahanem demişti de ben istememiştim.
Ay.
Sen misin istemeyen? Müstahaktır bunlar sana. Bak bir daha vuracağım kafamı. Dur dur. Aa, dur. Durun.
Aa, aa, deli misin nesin be?
Evlendiğimizde beri bir gün olsun rahat vermedi.
Ay.
Ben bu kafayı parçalamayayım da ne yapayım?
Dur dur ne olur yapma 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 canım yapma.
Çocuğum, pembeye kızarsın, kendine ceza verirsin. Olmaz ki.
Ya ne yapayım ya? Ana el kalkar mı? Kalkmaz. Ben de hırsımı kendimden çıkarıyorum mecburen.
Kalkmaz. Aman ana gibi boyu pozu devrilsin onun.
Devrilsin.
Anaymış. Deniz anası bile ondan daha iyi analık yapar ha.
Zindanlara gelesici, paslı zincirlerde çürüyesici. Şöyle bir hapse girse de hepimiz rahat etsek.
Şu dur dur. Dur.
Bıktım artık vallahi ya.
Hı? Fatoş?
Ha.
Hmm. Farkında mısın bilmem ama çok şugar bir şey söyledin ha. Pembenin zulmünden nasıl kurtulacağımızı buldum.
Saçmalama be Allah.
Nasıl be?
Anamı hapse mi atacağız? Delirdiniz mi siz?
Biz atmayacağız. <laughs> Komiserim atacak.
Nasıl yani?
Dinleyin bak şimdi. Gel.
Annene otursana sen ya. Sanki
Ana
Aman be.
dinleyeceğim.
be.
Ay ha.
Allah Allah.
Bavulu şuraya bırakıyorum hanımefendi. He?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yoruldunuz. Bir kola almaz mısınız? Ferahlatır.
Yok ya, hiç gerek yok aslında. Ben gideyim be. He?
Aşk olsun. İçmezseniz darılırım vallahi. Siz benim için ta kaçıncı kata kadar çıkardınız valizi.
<laughs> Madem çok ısrar ediyorsunuz. İyi bari içelim.
Buyurun.
<laughs> Sağ olun.
İçin için. Hepsini bitirin.
<laughs> Tamam.
Ben artık gideyim. <laughs>
Aceleniz ne canım? Gidersiniz. Otursaydınız biraz, laflardık.
Yok yok, sağ olun, gitmem lazım. <laughs> Ay! Ne oluyor bana ya? Başım dönüyor.
Yorgunluktandır. Ben şimdi sizi iyileştiririm.
Aa, ne yapıyorsun ya? İlaçlıydı kola.
İyi uykular canım. Önce şu parayı alalım. Şimdi de polise gitmemen için seni bir güzel soyalım canım.
Hmm, oo. Başım çatlıyor ya. Neredeyim ben ya? Aa, doğru ya. O kadın valizlerini odaya çıkardım. İyi de ben niye soyunuyorum ya? Elbiselerim nerede ya? Eyvah. Eyvah. Soyuldum. Her şeyimi almış. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bittim ben. Bu kılıkla dışarıda çıkamam. Ha, Allah'tan telefon varmış.
Merhaba millet.
Eyvallah.
Merhaba.
Alo.
Alo abi.
Oo, sen misin Ferhat? Nerelerdesin oğlum? Yüzünü gören cennetlik.
Abi ben çok fena haldeyim. Bir pantolonla bir gömleğe, bir çift ayakkabıya ihtiyacım var.
Benim de ihtiyacım var vallahi. En kısa zamanda alışverişe çıkıp kendime çok şık elbiseler alacağım. <laughs> Şunlara bak. Elbise mi çul mu belli değil ya. <laughs>
Ya abi bırak giyi Allah'ını seversen ya. Ben o manada demiyorum abi. Soyuldum abi, soyuldum. Bütün paramı, telefonumu, elbiselerimi, her bir şeyimi aldılar ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi sen kimseye bir şey çaktırmadan dediğim elbiseleri kap, Aksaray'daki oteline gel. Ne olur bak her şeyi anlatacağım sana.
Tamam tamam hemen geliyorum koçum.
Hayrola, ne olmuş Beter?
Abi kötü bir şey mi var yoksa?
Yok bir şey ya. Ferhat çağırıyor da işin yoksa gel sahilde turlayalım diye.
Aa ne güzel. Benim de işim yok, ben de geleyim abi he.
Otur oturduğun yerde. Seni değil beni çağırıyor oğlum.
Aa, Allah Allah adama bak ya, beğenmedi bizi iyi mi? Ya ne olurdu ben de onlarla geçseydim be abi.
Ee, saçmalama be Rıza. Bunların başka bir dalgası var, anlamadın mı? Çıkar yakında kokusu. Gel sen otur şuraya, gel gel hadi.
Tamam ya. Zaten gitmek isteyen kim? Soldan sağa üç.
Uf abi çok sağ ol ya. Sen olmasan var ya burada Adem Baba vaziyetinde kalmıştım ha.
Teşekkür faslını geçelim bir kalem. Asıl mevzuya gelelim. Sen nasıl soyuldun ve asıl önemlisi kim soydu oğlum?
Sorma abi. Bir kadın müşteri aldım taksiye. Böyle şöyle böyle kadın gibiydi. Bu otele getirdim.
Ha.
Valizleri odaya çıkarır mısın dedi.
Sen de centilmensin ya, çıkardın tabii.
Hı hı. Aynen öyle abi. Çıkardım. Sonra...
Sonra o, o sana içecek bir şey ikram etti. Sen de içinde ilaç olduğunu bilmeden saf saf içtin ve uyuyup kaldın değil mi canım?
Aa, nereden biliyorsun abi ya? Vallahi ya.
Ferhat, ben de seni uyanık sanırdım. Bu en eski dolandırıcı numaralarından biridir be. Ta Hititlerden kalma bir numara. Nasıl geldin böyle bir tezgaha oğlum?
Ne bileyim ben abi ya. Bütün paramı almış ya. Taksinin vergisini yatıracaktım. O para da gitti ya.
Yok öyle ya ama yok. Kimseye kolay kolay para yedirmeyiz biz koçum. Yürü karakola gidiyoruz. Sabıkalıysa anında teşhis edersin.
Hayır hayır hayır. Hayır olmaz abi olmaz ya. Ne karakolu ya? Karakola marakola gidemeyiz.
Niye gidiyormuşuz?
Gidemeyiz çünkü... Ne yapıyorsun ya? İlaçlıydı kola. Çünkü galiba kadınla aramızda bir şeyler oldu abi. En son hatırladığımda gömleğimin düğmelerini çözüyordu.
Yapma ya. Üf. Nereden içtin be oğlum o içkiyi ya?
Ne bileyim abi ya. Polise gidemeyiz abi. Gidersek her şey ortaya çıkar. O zaman da Sultan oyar beni ya.
Of be Ferhat. Elimizi kolumuzu bağladı resmen ya. İnsan bu kadar da saf olmaz ki be kardeşim. Yürü eve gidiyoruz hadi. Hadi yürü.
Abi kurban olayım mahallede kimseye bir şey söyleme ya. Sultan oyar beni yemin ediyorum ya.
Tamam tamam hadi kalk kalk.
Tamam. Dur abi.